Ben bu yaz neredeydim? Nereden bilelim ya? Size soruyorum ben bu yaz neredeydim? Şaban, söyle ben neredeydim? Vallahi Kayseri'de olabilirsiniz. Hayır, Malatya. Hayır, Gaziantep. Hmm. Kahramanmaraş. Değil oğlum, bu tarafa. Edirne. Tamam, çık dışarı. Peki hocam, <laughs> bu kadar basitmiş mi? Dur! Ah, oh. <laughs> sınırdan çık. Ha, mesela Fransa. Ha? Yürü. İspanya. Ha? Geç denizi. Geç hemen. <laughs> Niye? E yüzme bilmiyorum, boğulurum <gülüyor> hocam. <gülüyor> Aptal, o zaman uç, peki uç. Ha? Nereye geldin? Nereye? Söyle bakayım. Sen söyle bakayım. He. He? Hadi. Hadi hadi. Aptal herif. Bilemedim. Geç yerden. İşte buradaydım. Montreal'de. Olimpiyatlarda. Oh be, çok şükür söyledi. <laughs> evet, buradaydım. Ve kalbim kırık bir şekilde döndüm. Düşünün. Bütün milletlerin marşı çalındı. Ama bizimki, bizimki bayrağımız Dire çekilmedi. <laughs> Ağlama hocam. <laughs> Beni de ağlatacaksın. Ağlıyor ya. Aa, <laughs> çekilmedi mi bayram? Çekilme. Çekilmedi. Sense <laughs> ha. <laughs> Sersem herif. Sen niye ağlıyorsun? Siz ağlıyorsunuz diye. Çok dokundu da. Geç yerine. Peki. Ama anladım ki ağlamakla bu iş olmaz. Niye sizlerden bir olimpiyat şampiyonu çıkmasın? Niye? Ha? Çıkar. Çıkar ama çok çalışarak. Beyler buna trambolin derler. Yaylanıp sıçrayacaksınız. Yükseğe. Daha yükseğe. En yükseğe. Ama durmasını bilmek lazım. Mesela ben şimdi duramıyorum. Duramıyorum. Duramıyorum Ay beni mi? durdurun. Durdurun. Dur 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 <laughs> Demek ne yapmamız lazım? Durmayı iyi ayarlamak lazım. <laughs> Gelin benle. Şaban! Ne? Buna ne denir? Ne bileyim ben? <laughs> Cirit, cirit! Ha, cirit! Hadi at! Niye lazım değil mi? <laughs> at! Peki atayım! Çekilin bakayım şöyle! Çekilin, çekilin! Her an gözünüz çıkabilir! <gülüyor> <gülüyor> <laughs> Niye uzağa atamadı? Çünkü atmayı bilmiyor. Aslında dünyada kimse atmayı bilmiyor. Bugün burada ilk defa... ...Yeni bir atış şekli deneyeceğiz. Ve adım tarihe geçecek. Cirit'i dönerek atacağım. Eyvah! İşte böyle! Bir! Iki, üç. <laughs> Hangi utanmaz attı bu cildi içeri? Ben attım! Affedersiniz Mahmut Hoca, küçük bir yanlışlık oldu da! <gülüyor> <gülüyor>